Herkese merhabalar. Bugün sizlere Airfryer'da steak tarifi ile geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Ben steak için e, kuzu eti kullanacağım arkadaşlar. Yani genelde biz evde çok daha fazla kuzu eti tükettiğimiz için o yüzden kuzu etinden yapmak istiyorum. iki adet steakimi bu şekilde kestirmiştim zaten. İsterseniz bu aşamada birazcık yağlayabilirsiniz. Ben sadece bir yemek kaşığı kadar, hatta birazcık daha az bile olabilir, zeytinyağı kullandım ve sadece baharat olarak tuz kullandım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmiyor. Biz böyle sade birazcık sevdiğimiz için ben çok fazla baharatlamadım. Ama inan bu şekilde tadı çok daha lezzetli oluyor. Tam böyle o istediğiniz etin tadını alabiliyorsunuz. Ben şimdi Airfryer'in pizza aparatını airfryer'in içerisine aldım ve steaklerimi böyle airfryer'in içerisine aldıktan sonra hemen direktmen kapatıyorum. Manuel ayarda arkadaşlar airfryer'ı yüz seksen derecede kırk dakikaya ayarladım. Benim kullandığım et bayağı böyle kalın doğranmıştı arkadaşlar. O yüzden kırk dakikaya direktmen ayarladım. Eğer ince doğranmış etiniz varsa o zaman bu kadar sürmez. Hatta ben elli dakikada pişirdim. Anca pişti yani. Çünkü boyutunu buradan sizler de görebiliyorsunuz. Bayağı kalın kesilmiş. O yüzden ben bu şekilde, biz böyle ekmek arası sevdiğimiz için bu şekilde pişirdim. Ara sıra benim yapmış olduğum gibi eti ters düz yapın arkadaşlar ki iki tarafı eşit bir şekilde pişsin. Benim kullandığım et belirtmiş olduğum gibi çok fazla böyle kalın kesim olduğu için ben elli dakikada yüz seksen derecede elli dakikada pişirdim. Eğer ince ise o zaman çok daha az bir sürede pişer. Buradan da görebiliyorsunuz, gerçekten o kadar lezzetli oldu ki mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız bu videodan sonra direktmen ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Piştikten sonra şöyle servis için sizlere hazırladım. İsterseniz yanına başka yemekler de yapabilirsiniz. Ama biz bu şekilde seviyoruz gerçekten eti. Böyle ekmek arası ince ekmekle ben bu etin hepsini tamamen böyle ince ince dilimlere kestim ve ince ekmekle, turşuyla, soğan salatasıyla, biberle gayet böyle ekmek arası güzel bir şey oldu. Sizler şimdi doku testini izlerken ben de artık videoma veda etmek istiyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.